Başladım. Şimdi insanlar nasıl dolandırılıyor? Onu burada kanıtlarıyla her şeyle anlatacağım. Şimdi yaklaş. Şimdi bu motorların üstünde bilgi yazar burada. Der ki iki bin yedi yüz yirmi devir yazar, elli hertz'de verir. elli hertz de bizim makinelerin üstünde burada elli hertz. Yani biz bunu sıfır ile elliye kadar oynayabiliyoruz potansiyometre ile. Şimdi benim makinamın aynısına benzerini yapan çakal. Ama tabii ki biz kendi şanzımanımızla imal ediyoruz. O ne yapıyor? Bir tane bu tip bir redüktör kullanıyor. Şimdi bu redüktörde şöyle bir sıkıntı var. Bu iş bir kere seyyar borvekte bu redüktör kullanılmaz. Şimdi hepsini burada anlatacağım. Şimdi açıyoruz devre. Şuradaki dijital takometreye bakarsan elli hertz verdim şu anda. Burada iki bin dokuz yüz doksan devir, yani üç bin devir dönüyor. Fabrika verisine yakın. Ne diyor fabrika verisi? elli hertz'de diyor, iki bin yedi yüz yirmi minimum devir döner yazıyor. Bir daha etiket değerini çek. Tamam mı? Şimdi ama diğer benim hatta rengine kadar kopyalan ki yanımda eskiden çalışmıştır. Hırsızlık yapmaktan bir yıl sekiz ay ceza yemiştir. Ama ismini açıklayamıyoruz yasal süreçten ama çayımızı içmeye gelen herkese belgelere, mahkeme kararlarını gösteriyoruz. Şimdi diğer firmanın, firma demeyeyim merdiven altını yapmış olduğu çakallık şu. Buraya yaklaş. seksen hertz'e çıkartıyorum. Motora bak sesine. Şimdi takoya bak. Tam tako şu anda bu motor seksen hertz'e dört bin yedi yüz devir dönüyor. Gördün mü? Net aldım. Şimdi yaklaş etiketlerine gelelim. seksen hertz. Şuraya da bir daha çek seksen hertz olduğunu. Dünyada zaten en fazla altmış hertz'e kadar çalışabilirsin bu makinayla. Şimdi bu makinayla neden seksen hertz'e çalışmayacağını söyleyeyim. Bir, bu motorlar hız rulmanı yok bu motorun üstünde. Normal motor var. Ha, iki, en önemli şeye gelelim. Şimdi en basitinden Türkiye'de marka, dünyada güzel bir marka olan Yılmaz Redüktör'ün kataloğuna girin. Ben şimdi sizin için girdim. Bununla en fazla girebileceğiniz devir iki bin sekiz yüz devir. Gel böyle internet sitesine bakalım. Sekreter. Burada E N girsinler baksınlar. Ben baktım. Bakın burada en fazla iki bin sekiz yüz devir diyerekten giriş torkunu veriyor. Yani dört bin yedi yüz devir buna girdiğiniz zaman <laughs> gerisini zaten anlarsınız siz neler olabileceğine. Yani zaten iki bin sekiz yüz devir yok da hadi neyse verelim. Burada motorda seçebiliyorsun. Yani olay şu. Bu tip motor redüktörlerde maksimum bin dört yüz devirle çalışması idealdir. Eğer siz bunu kalkıp da iki bin sekiz yüz, ya buraya iki bin sekiz yüz, dört bin, beş bin devire çıkarttığınız zaman bu motor ısınır ve <laughs> Neyse gerisi. Yani bu motorun da çalışma prensibi şöyle. İçinde bunun bir tane sarı dişli var. Buna sonsuz diş denilen bir redüktör tipidir bu. Bir tane de tahrik mili var. Buradan motor hareketi alaraktan bunu döndürür ve redüksiyon sağlar. Ha, H K M Grup ne yapıyor? Yani biz, biz her şeyi kendimiz üretiyoruz. C E R sistemiyle yapıyorum. Her bir yatağa bunları yapabilen biz. Şu bunu yapamazlar. Bu o kadar ucuz bir hikaye değil. O da yapamadıklarından dolayı öyle gidip oradan iki yüz lira, üç yüz lira redüktör alıyorlar. Şimdi bu benim taklit eden merdiven altı imalatların bir tanesi. Şimdi gelelim ikincisine. Şimdi ikincisi de diyor ki servo motor kullanıyor falan filan. Bir, seyyar borvekte servo motor kullanılır. Yalnız şöyle bir şey var, modifiye edersen kullanılır. H K M Grubu olarak biz onu da yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Servo motorların normalde arkada encoder vardır. Fakat titreşimden dolayı kırılır. Bir de o bir tane daha merdiven altı olan bizim baktığımızı söyleyen çakal şunu iyi bilsin. Gidiyor Çin malı bir tane redüktör alıyor. Ha, iyi bir şey alırsa var bunun. Al, Alman malı var, Amerikan malı var ama sattığı fiyata o redüktör alır sadece. Şimdi bundaki olay da şu. Yaklaş buraya. Bunlarda sıfır altı modül dişli kullanılır. Yani şöyle göstereyim. Bu da dişli çakısıdır. Fakat zaten sıfır altı modül Türkiye'de imal eden, hadi etsen de taşıyacak adam yok. H K M Grup ise ne yapar? Biz tamamen güç odaklı olduğumuz için iki buçuk modül kullanırız dişlilere. Yani azdırma çakımız da budur. Daha ne anlatalım? Gövdesi o bu. Şimdi devam edeceğim. Ha, şöyle diyeyim. Servo motoru eğer arkasında encoder olursa servo motorla asenkron motor arasındaki en büyük fark şudur. Servo motorun burada mıknatıs vardır rotorun üstünde. Asenkron motorda rotor yoktur. Mıknatıs yoktur rotorda. Ve servo motorların arkasında encoder olur. O encoder titrer. Şimdi olay şu. Bizim hiçbir servo motorumuzun arkasında encoder yoktur. Biz onları çıkartıp oraya hava sistemi takarız. Ve bu şekilde evladiyelik kullanırsınız bizim makineyi. Şimdi ikinci videoya geçelim.